İyi günler efendim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugünkü videomuzun konusu diplomat adaylarına öğütler. Yıllarımı Dışişleri Bakanlığı'nda meslek memuru olarak, diplomat olarak geçirdim. Yurt dışında çeşitli görevlerde bulundum. Onun için özellikle gençlere, diplomat olmak isteyenlere veya diplomasi alanını, mesleğini merak edenlere yol göstermesi açısından, fikir vermek açısından bazı tavsiyelerimi paylaşacağım sizlerle bugün. Dışişleri Bakanlığı'na girmek hem zordur hem kolaydır. İyi bir çalışma yapılırsa ve bu mesleğin gerektirdiği koşullar yerine getirilebiliyorsa kesinlikle Dışişleri Bakanlığı'na diplomat adayı olarak girmek mümkündür efendim. İki kategori var ana e, dal olarak, e, kategori olarak. Bunlardan birisi meslek memurluğu, diğeri de konsolosluk ve ihtisas memurluğu. Ama asıl diplomatik kariyer dediğimizde ilk anda aklımıza gelen ve büyükelçilik sürecinde ilerlemeyi sağlayan e, meslek memurluğudur. Ama konsolosluk ve ihtisas memurluğunda da e, başkonsolosluğa kadar yükselmek mümkündür. Diplomasi nedir? Yani diplomasinin özü yazılı ve sözlü iletişimdir. Ve tezlerinize haklılık kazandıracağınız alan da uluslararası hukuktur. Dolayısıyla hem hukuk bilgisiyle donanmış olmanız gerekir, hem uluslararası güncel meseleleri çok yakından takip ediyor olmanız gerekir, hem de hal, tavır, davranış, muhakeme, kavrayış, bütün bu özelliklerinizle bu mesleğe uygun olmanız gerekir ki ülkenizi temsil edebilesiniz, ülkenizin hak ve menfaatlerini koruyabilirsiniz, geliştirebilesiniz. Keza vatandaşlarınızın hak ve çıkarlarını koruyabilirsiniz, onların arkasında durabilirsiniz. Şimdi e, hangi üniversiteler e, diye baktığımızda, hangi bölümler diye baktığımızda e, aslında şu anda alan genişledi. Yani alan bilgisi çok önemli. E, bu alanlar yani sadece uluslararası ilişkiler bölümleri değil, tabii ki siyaset bilimi, kamu yönetimi, e, ekonomi, işletme, maliye, finans, bütün bu bölüm mezunları, keza tarih, sosyoloji, psikoloji, bu bölümlerden mezun olanlar bu sınava başvurabilirler. Ama dedik ya, Yazılı ve sözlü iletişim önemli. İşte bu noktada Türkçe kadar, Türkçe hakimiyeti kadar, Türkçeyi iyi bilmeniz, yazılı ve sözlü olarak kendinizi iyi ifade etmeniz kadar aynı zamanda yabancı dilde de bunu başarmanız gerekiyor. İşte bu maksatla yazılı ve sözlü sınavlarda dikkat edilmesi gereken noktaları da ben dikkatlerinize getirmek, sunmak istiyorum. Ee, öncelikle İngilizce ana dil olarak çok büyük bir değer taşıyor. Bu dilde yazılı bir kompozisyon ve sözlü bir değerlendirme yapabilmeniz gerekir. Bunun elbette daha mesleğe girerken bir asgari e, sınırı e, var. Bu sınırı şöyle ifade edeyim. E, Türkiye'nin belli başlı meseleleri yakın coğrafyasında veya dünyada meydana gelen gelişmeleri özlü bir şekilde İngilizce bir kompozisyon şeklinde yazabiliyorsanız, bu şekilde yazılmış metinleri Türkçeden İngilizceye, İngilizceden Türkçe'ye çevirebiliyorsanız, o zaman siz bu sınavı geçebilirsiniz. E, öncelik İngilizceyi çok iyi bilmek, yazılı ve sözlü olarak. Çünkü sözlü sınavda size işte bu noktadan itibaren İngilizce devam edin e, denecektir. E, genellikle bu böyle olur. Onun için bir ön hazırlık da gerekir. Bu e, konularda kavramların sınavdan önce kafanızda oturmuş olması gerekir. E, bunun olabilmesi için de bir yandan Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamalarını, e, yabancı dilde yapılan yayınlar, uluslararası örgütlerden yapılan açıklamalar, bu Avrupa Birliği olabilir, Avrupa Konseyi açıklamaları olabilir, NATO'dan bir açıklama olabilir, Birleşmiş Milletler'in bir açıklaması olabilir, önemli konuşmalar olabilir. E, bütün bunları hem Türkçe'ye çevirme, hem Türkçeden İngilizce'ye çevirme, hem de e, yani oturun bunları yazın dendiğinde veya anlatın dendiğinde yazma, anlatabilme, yani bir kompozisyon yazma veya bir sözlü anlatımla e, dile de hakimiyetinizi Türkçe ve İngilizce olarak göstermeniz gerekir. Dolayısıyla e, İngilizce e, konusu çok önemli alan bilgisinin e, yanı sıra. Tabii ki kavrayış, muhakeme de ölçülür bu sınavlarda. Hal, tavır, hareket, oturma, kalkma bunlar da önemlidir. Ee, yine genel kültür de ölçülür. Yani sadece alan bilgisi veya dil bilgisi yeterli olmaz. Çünkü bir diplomatın e, genel kültür alanında da biriktirdiği epeyce malzeme bu alanda donanımlı olması gerekir. Tiyatro, sanatın çeşitli dalları, film, resim vesaire veya işte okunan kitaplar, gelişmeleri takip etme. E, bu spor da olabilir, futbol olabilir, tenis oynamak olabilir veya satranç oynamak olabilir.
E, bunun gibi yani bir diplomata mesleğini icra ederken e, yarayacak konularda da sorular yöneltilebilir. Onun için diplomat adayının bu konularda da kendisini hazırlaması, daha üniversite yıllarında hazırlaması gerekir. Tek dil bilmek yeterli mi? E, İngilizce ise eğer bu dili çok iyi derecede bilmek en önemli unsur. Ama bunun yanında siz Fransızca, Almanca, İtalyanca, İspanyolca veya işte Arapça, Çince, Rusça biliyorsanız bunlar da size avantaj sağlar. Hatta üçüncü bir dil biliyorsanız bu ilave bir avantaj sağlar ama belli bir düzeyin üzerinde bildiğiniz takdirde. Dolayısıyla öncelik İngilizcenin çok iyi bilinmesidir. E, iki dili yarım yamalak bilmektense, iki dili yarım yamalak çalışmaktansa e, İngilizceyi çok iyi bir düzeye getirmek önceliklidir. Ama çok iyi bir düzeye getirdikten sonra İngilizceyi bunun yanında Fransızca, Almanca veya işte demin bahsettiğim diğer dilleri de e, öğrenmek, bunlarda da böyle kompozisyon yazabilmek, çeviri yapabilmek, konuşabilmek, bunlar da büyük değer taşır efendim. Sınava girerken de avantaj sağlar. Çünkü burada belli bir puanın üzerinde e, alınan notlar, bunlar da e, kesinlikle ortalamaya e, etki eder ve e, kazanma şansınızı arttırır. E, benim ayrıca diplomatlara e, söyleyeceğim şey, tabii çeşitli diplomatların anıları var, büyükelçilerin anıları var. E, bakanlığın açıklamalarını iyi takip, demin bahsetmiştim. Alan bilgisine e, hakimiyet, bütün bu konular tamam. E, ben de geçmişte bazı videolarım olmuştu. Mesela Libya anılarımı anlatmıştım, Hollanda anılarımı anlatmıştım. Keza Avustralya, Japonya, e, Almanya ve e, İngiltere anılarımı anlatmıştım. E, arzu edenler böyle özellikle anılar boyutuyla da buralardan fikir sahibi olabilirler. E, çok kısa tutuyorum. Eğer başka sorular gelirse bu konunun ayrıntılarına da daha sonra da girebilirim. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. Diplomat olmak isteyenlere de, gençlere de, öğrencilere de şimdiden başarılar diliyorum. Genellikle yaz aylarında açılır bu sınav. Ee, onun için e, daha okul bitmeden bu sınavların takip edilmesi de önemlidir. Tekrar tekrar vurguluyorum. Hem uluslararası güncel meseleleri çok iyi takip, hem bunları yabancı dilde takip etmek, aynı zamanda da e, sınavın bütün koşullarını yerine getirip tam bu sınavı kazanmaya e, hedefleyerek çalışmak gerekir. E, hatta aylarca kesintisiz, yani mümkünse hatta senelerce, yani üçüncü sınıftan itibaren, e, en geç dördüncü sınıftan itibaren e, diplomat adaylarının artık bu alanda çalışmalarını yoğunlaştırması, her gün çalışması gerekir efendim. O kadar kolay bir sınav değil ama kazanılamayacak kadar da zor bir sınav değil. Bunları size ifade edeyim. Ama diplomasi bu sınavı kazanmaktan, diplomat olmak bu sınavı kazanmaktan da ibaret değil. Birkaç kelime de e, o konuda e, söyleyeyim. Asıl alanda öğrenilir. Dışişleri Bakanlığı'na girdiğiniz andan itibaren meslek büyüklerinizin yanında çırak gibi yetişirsiniz. Mesela bir nota yazacaksınız. Hangi nota türünü kullanacaksınız? Bunun özellikleri nedir? Bunları öğrenirsiniz. Veya bir telgraf yazacaksınız veya bir elektronik yazı göndereceksiniz. Hangi durumlarda hangisini yazmanız gerekir? Veya işte bu belgelerin gizlilik dereceleri neye göre, bütün bunları öğrendiğiniz gibi ifade ediş biçiminde de hangi kelimeleri, hangi cümleleri, hangi fikir düzeni içerisinde anlatacağınız da önem taşır. Mesela bir ülkeden bir şey isteyeceksiniz. E o zaman diyelim ki İngilizce want diyebilirsiniz, desire diyebilirsiniz, wish diyebilirsiniz, request diyebilirsiniz, demand diyebilirsiniz. Bunların hepsi istemenin bir türüdür. Buna benzer diğer alanlarda da bunları kavramak lazım. Özellikle Latince bazı kavramlar var. Bunların hem anlamını bilmek hem yeri geldiğinde kullanmak e, gerekir. E, mesela çok basit bir şey. Diyelim ki F on altılarla ilgili bir görüşme yapıyorsunuz, konuşma yapıyorsunuz veya bir diplomat arkadaşınızla sohbet ediyorsunuz. Yani, yani quid pro quo dendiğinde e, yani F on altılar ve İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği, bunlar arasında bağ kurulması, bir şey karşılığında bir şey yapma anlamında olduğunu bilmezseniz onun kullandığı bu Latince ifadeyi anlamazsanız olmaz. Veya bunları ifade e, etmeniz zorlaşır e, veya imkansızlaşır. Buna benzer bu kavramlar, hukuk dili, e, özellikle uluslararası hukuk, bu kavramları çok iyi bilmek, iyi yetişmek, yerinde kullanmak, işte sahada da öğrenilen bir diplomatın kendisini geliştirdiği e, alanlardır. Dediğim gibi usta çırak ilişkisiyle bunlar rafine hale gelir yıllar içerisinde. Çok uzun yıllar emek vermek gerekir. Bu şekilde yıllar içerisinde e, çok daha olgun düzeyde e, diplomat olmak mümkün. Böyle üçüncü katip, ikinci katip, e, baş katip ki baş katiplik sınavla olur. Bu aşamaları geçtikten sonra artık e, şansınız da yaver giderse, çok iyi çalışırsanız, e, işinize dört elle sarılırsanız, e, sonunda bu sizi büyükelçi olmaya kadar götürür. Büyükelçi olmak e, şerefli bir meslektir. Ülkenizi e, onurla temsil edersiniz ve çok tatmin edicidir. Yani çok önemli sıkıntıları önleyebilirsiniz veya harika fırsatların değerlendirilmesini ülkeniz adına sağlayabilirsiniz. Bunun doyumu tarife sığmaz. Onun için çok değerlidir. Tarih boyunca diplomatlar e, onurlu, şerefli bir meslek icra ettikleri için övülmüşlerdir. Ve e, ama aynı zamanda çeşitli zorluklarla, sıkıntılarla, tehlikelerle de karşılaşmışlardır. Tarih boyunca bu böyle olduğu gibi bugün de çeşitli zorluklarla karşılaşır. E, diplomatlar yani bir dikensiz gül bahçesi değildir diplomasi alanı. Çok güzel yanları vardır. Bazı edebiyatçıların ifadesiyle parmaklarına altın tozu bulaşmış e, insanlardır bunlar. Ama diplomatlık insanı aç bırakmaz, zor durumda bırakmaz. Ama bu meslek insanı zengin de etmez. Amaç zengin olmaksa belki ticaret daha iyi bir yöntem olabilir. Ama hiçbir zaman da belirli bir standardın altına düşmezsiniz. Bu yönüyle de çekicidir. Yani eğer kamuda çalışacaksanız, çalışacaksanız e, bu bakımdan da en iyi görevlerden birisidir. E, zorluklarını da göze almak lazım. Yani sadece krallarla, kraliçelerle, imparatorlarla, bakanlarla, büyük iş insanlarıyla veya seçkin uluslararası alanda tanınan e, bilim insanlarıyla, yazarlarla, sanatçılarla e, karşılaşmak değildir bu. Aynı zamanda da mahrumiyetlerle, sorunlarla, bazen savaş ortamlarında kalmakla da e, doğrudan doğruya ilişkilidir. E, onun için bunun bir bütün olduğunu göze alarak e, bu mesleği gerçekten istiyorsanız dört elle sarılarak buna yönelmeniz ve gereken çalışmaları yapmanız ve meslek hayatınız boyunca da kendinizi geliştirmeniz gerekir efendim. Bir dahaki videoda başka bir konuyla sizlerle buluşmak üzere. Hepinize esen kalın diyorum.